Hepinize merhaba kedilerim. Bugün böyle açmak istedim. Neden ben de bilmiyorum. Bak. Bak. Şuraya ışık geliyor ve acayip kötü bir açı oluşuyor. Ve <laughs> bence ben bunsuz devam edeyim. Kardeşimin de yırttı bunu. Şimdi hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bence ben bu kamerayı buraya koyayım. Şöyle. Tekrardan hoş geldiniz. <laughs> Kaçıncı diyeceğim? Tabii ki de bilmiyorum. Ama bugün sizinle hem temizlik hem gece hem de sabahlama vlog çekeceğiz. İlk önce bir toplayacağım burayı. Sonrasında zaten akşam, yani gece rutinimde bir krem sürüyorum. Bir de yüzümü yıkıyorum. Bu kadar yani. Sonra yarın zaten cumartesi olduğu için rahatım. İstediğim kadar uyumayabilirim ama bir konuğumuz var bizim. Bizim bir konuğumuz var. Değil mi paşam? Gitmesen olmuyor. Alkış. Gel alkış yap. Yapma. Hayır hayır Mustafa. Mustafa. Hayır yapma. Videoyu kapatacaksın. Ablam. Lütfen ablacığım. Şöyle dursun ablam yavaş. Bu minnakla belki bir şeyler yapabiliriz. Ne düştü? Hocam cipsin mi düştü? Birazcık böyle saçmalıklar falan yapacağız. Konserler falan vereceğiz. Bu arada şarjım 12 falan. Anne! <laughs> Hayır ama elimde bak telefon düşüyordu ve şaka mı? Bak bozdu şu anda kamerayı. Mustafa sinirlendiriyor. Sonra da annem diyor ki bu çocuğa otizmli de. Evet, birazcık konserler veriyor. <laughs> Hadi git tamam. Yeter bu kadar. Çabalayacaksın. <laughs> Şimdi ne yapacağız? Yani ne yapacağımızı söyledik ama akşam rutinimde krem süreceğim. Yüzümü yıkayacağım. Bu kadar benim akşam rutinim. Sonrasında zaten azıcık <laughs> Telefonla falan takılırım. Sonrasında da zaten sabahlamaya geçeriz. Ya pek bir şeyim yok yiyecek ama yiyeceksiz olur yani. Bilmiyorum. Birazdan da bu beyefendi uyuyacak. <laughs> Birazdan da uyuyacak. Rahat olacağım yani. Sabaha kadar sabahlayacağım. Bak sabah bu ilk büyük ihtimalle ben sabahlayamayacağım. Gerçekten benim uyku düzenim bozuluyor. Çabalayacağım. Aslında 3 günlük vlog çekmeyi düşünüyorum. Evet, çıkacağım. Ama benimki 2 günlük olacak. Çünkü hani 3. gün ben okula gidiyorum ya falan yani. Neyse şimdi birazcık buraları falan toplayacağım. Aslında ben bugün bir tane video çektim ama hani telefonum onu silmiş. Büyük ihtimalle kaydetmedim. Yani büyük ama kaydettim. Kaydet tuşuna bastım ama kendisi kaydetmemiş. Oha, ay buran çok güzel olacak. Kendisi kaydetmemiş. Benim suçum mu? Asla. Şimdi başlıyoruz. Sonrasında ödevlere bakacağım. Yapacağız. Bir şeyler, bir şeyler yapacağız. Şimdi ilk önce şu yerde yastıklar var. Onları toplayacağım. Sonrasında şuradaki çöpleri falan alacağım. Ya bu kadar. Şimdi ben buraları toplarken bir tane anımı anlatayım size. Böyle ben bir şeyler yaparken birine veya bir karşımdaki kişiye bir şeyler anlatmayı acayip çok seviyorum. Şimdi benim bir tane arkadaşım vardı. Onun ismi de Asya. Asya'cığım, aşkım seni çok seviyorum. Bir tane de Ecin diye bir arkadaşım vardı. Bir tane de Ufuk vardı. Galiba orada Meryem de vardı büyük ihtimalle. Yani tam olarak hatırlamıyorum. Geceydi böyle. Normalde biz böyle akşam ezanı okunduktan sonra böyle tüm arkadaş grubumuz evlere dağılırız. Ama onun ben annemden izin aldım. Arkadaşlarım annesinden izin aldı. İşte.
Sonrasında biz dedik ki o zaman da telefonlarımız yanımızdaydı. Benim arkadaşımın evi de tam yani önümüzde. Onun arka bahçesi acayip korkunç. Ve ev müstakil ev yani. İkinci katı boş. Asla kimse yaşamıyor. Ve o evin içinden garip garip sesler geliyor. Sadece bizim böyle apartmanın içine veya hani bahçenin içine girdiğimiz zaman geliyor. Bu sadece gece oluyor. Böyle böyle bir şey vardı. Sonrasında biz dedik ki biz bir mallık yapalım. Özür dilerim. Arka bahçede saklanalım ve birbirimizi korkutalım. Böyle bir salaklık yaptık. Sonrasında ise bizi var ya hani flash da var elimizde. Hani telefonların flash'ını yakıyoruz. Ama benim telefonumun şarjı 5. Telefonumun şarjı 5 olduğu için yani flash da açılmıyor. Flash açılmadığı için ben o kadar korkuyorum ki hani yanımda da Ece'nin yani Ece'nin arkadaşımın benim yavaş yastığı vardı. Ben onun yastığıyla bakın şöyle geziyorum. Ya lütfen korkutmayın falan diye geziyorum. Yani o kadar yani korkunç ki arkada bir de çok gerilimli bir tane ışık geliyor bize böyle. Acayip gerilimli ama böyle tüyleriniz diken diken falan olur. Öyleydi yani. O gün de çok düzenledim bu arada. Hani o gün de öyle bir maceramız olmuştu bizim. Ve biz tam onu yaptık. Ve arkadan bir tane dayım artık neyse şey dedi, çıkın lan buradan dedi. Ve ikinci kattan geldi bu ses. Size yemin edebilirim ki bu anı hiç unutmam. Sadece o anı unutmam ama gerçekten atladığım yerler de vardır. Bu kutuyu ne yapayım? Bir saniye. İşte bir saniye şunu dışarı koyayım. Şöyle bağlayacağım. Eğer ki <clears throat> bir sonraki videoda arkadaşımla birlikte ben kimim oynamamı istiyorsanız eğer aşağıya <laughs> like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen. Ay, sizi çok seviyorum ya. Ay, bir anda içimden geldi ha. Arkadaşım gelecek. Ece'nin de gelmesini isterdim ama Asya gelebilir. Çünkü Asya bana yani en yakın derecede bir yerde.
O yüzden Asya gelebilir. Yoksa Ecrin'le hani şey de gelebilirdi. Hani Ecrin gelebilirdi, pardon. O yüzden. Bu arada sadece ben hafta sonları video çekebiliyorum. Hafta içi de zaman buldukça short satabiliyorum. O yüzden yani pek bu aralar biliyorum çok ara verdim. Ve bu konuda gerçekten size çok teşekkür ederim. Ne için teşekkür ederim? Yani bir kere bir açıklama yaptım ve kimse takipten çıkmamış, geri takip almış. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Lütfen takipten çıkmayın <laughs> arkadaşlar. Gerçekten. Ya ben sizinle mutlu olmaya çalışıyorum ama bu şeylere girmeyeceğim tabii ki de. Yani o konu uzadıkça uzuyor. Bu arada bir kişi bana Instagram'dan, yani annemin Instagram'ından hangi okula gidiyorsun demiş. Ben de bunu cevaplayacağım. Ama cevaplamayacağım aslında. Hani Aksaray'da olduğumu söyledim. Ama hani okulumu söylersem zaten Aksaray'da bir tane o okul var yani. Söylersem olmaz arkadaşlar. Yani annemin şeyini de nereden bulmuş hiç bilmiyorum. Ama bulmuş da yazmış yani. <laughs> Birisi vermiş. Ya da benim bazı tanıdıklarımdandır diye düşünüyorum. O yüzden aldırış etmiyorum. Eğer ki bu videoya 1000 like gelirse eğer arkadaşımla ben kimim oynayacağız? Tamam mıyız? <laughs> Sonrasında da arkadaşımla kim daha iyi tanıyor oynarız. Hatta ilk önce bu video 1000 like gelirse eğer, yani gelmese de yapmam belki. Gelmezse yapmayacağım. Hop, bir şey düşüyordu. Şık şık şık. Ama ben bu videoyu çok istiyorum. Yani yarın öf, Mustafa gel. Bak kıracaksın orayı. Ama bak kim varmış burada. Böyle eğer ki hani gelmezse bilmek ki ben çekeceğim yani. Çünkü vlogları çektim ve hep hani çok kısa videolar oldu. Çok kısa oldu, çok kısa oldu, çok kısa oldu. Tamam yine de yeter bu kadar. Şimdi ne yapacağım?
Ne zaman son. Evet, kopardı cihan durur bize de yok. Şimdi burayı toplayacağım. Şu. Ya ne yaptığına bakar mısınız? Bir saniye, ben geliyorum. Ben geldim. <laughs> Neden gittim kardeşim? Biraz delirdi. Onun için gittim ama şu telefonun durma açısından her zamanki gibi nefret ediyorum. Şimdi oyuncakları toplayacağım bir yandan, hem de sizinle konuşmaya çalışacağım. Hani nasıl olacaksa oyuncağın sesi bile var. <clears throat> Arkadan zaten bir sürü ses geliyor. Nasıl olacak bilmiyorum ama böyle kamerayı buraya koymaya karar verdim. Evet, bu açı daha iyi değil mi? Tam görebiliyorsunuz beni. Bir anımı da anlatacağım çünkü benim bitmek bilmeyen anılarım var. Diyeceksiniz ki ya sen kaç yaşındasın da bu kadar anın var? Arkadaş çevren olunca oluyor. Sen de arkadaşım. Ama bu sınıfla ilgili bir şey. Şimdi öğretmen masasını, masa diyorum, sandalyesini kırmışlar. Ve hani nasıl kırmışlar? Arkadaki hani öğretmen sandalyesi yani dik durur ya, bir tarafı böyle duruyor. Bir köşesi böyle hani ayrılmış. Sadece zımba tutuyor onu. Böyle bir şey yapmışlar bizim salaklar. Ve hani hoca hiçbir şekilde bir şey demedi. Bizim sınıf öğretmenimiz. Hani hiçbir şekilde asla hani bir şey demedi. Ve hani garibime gitti. Hani o asla hani bir devlet eşyasına zarar geldi mi yani tutanak falan tutar ama hani buna hiçbir şey demedi. Siz kırmışsınız dedi. Ama İrfan Hoca kırdı. İrfan Hoca bir vurdu, çat diye bir kırıldı. Yani <laughs> hocam biz kırdık. Tövbe estağfurullah. Şimdi izler keşfetine falan çıkar. Şurada birazcık oyuncak var. Onları alacağım. Neyse ama. Ve peki hocanın bize bunu aniden atması şaka mı? Tamam.
Bu arada belki de yarın eğer ki yani annemin, arkadaşımın annesinden ve benim annemden izin alabilirsek arkadaşım bende kalacak İnşallah. Ya Rabbim ya Resulallah. Gerçekten hani ya 11 yıldır arkadaşız. Yani doğduğumdan beri ve hiç bizde kalmadı. <laughs> Yani hani bir de evleri bize yakın ama bize geldi ama asla bir şekilde hani bizde kalmadı. Çünkü hani annesi onu birazcık koruyor. Yani benim çocuğum olsa ben de korurum. Çok haklı bir soru var. Bence. Hadi benim çocuğuma birisi gel bizde kalalım kanka, annenden ben izin alırım dese ben izin vermem şahsen. Çünkü yani korkarım, hani çocuğu tanımıyorum. Ama biz yani annesi beni tanıyor. Hani ben Ecrin'le de 11 yıldır arkadaşım. Ama hiç mesela o da bize kalmadı. Ben de onlarda kalmadım. Çünkü arkadaşlar bizim yakın arkadaşımız böyledir. Hani bizim açımızda böyledir. Yani odanın son haline bir bakın. Ya bence topladım. Yani bence topladım. Şimdi bir de ben bir pijama falan giyeceğim çünkü çok yoruldum. Son olarak şu arabaların yerini de bir düzenleyeyim. Gına geldi çünkü. Şuraya da atını koyarız. Evet. Hıç kırık tuttu. Şimdi de acayip rahat bir şort giymek istiyorum. Ama donmamak <laughs> şartıyla giymek istiyorum. Çünkü ben pijamasız uyuyamıyorum. Bu ciddiyim ben de ve fıçkırık tuttu. Şortum yokmuş. <laughs> Aramadım. <laughs> Eğer ki bu videoya <laughs> ben üstümü gelip geliyorum. Yemin ederim şuradan şeyim bak şuradan kendimi gördüm aynadan, ödüm koptu. Neyse hadi ben bir giyip geleyim. Evet ben giydim. Şimdi benim evdeki topumla <laughs> voley oynayacağım biraz. Çünkü ah neden nasıl?
Hadi beni puanlayın. Bu aralar çok saldım voleybolu. Hadi bakayım sehpada vardı, nasıl oynayacağım. Böylece savrulur. Yani. Şey düştü, benim albümüm düştü. <laughs> Evde denemeyin. Evde denemeyin. İkinci uyarı. Ben geldim şuraya ve orada birazcık vazolar falan vardı. Tamam, o zaman hemen toparlıyoruz. Ananı. Şaka mısın? Oynayamıyorum. Oynayamıyorum. Neden? Çünkü görünmüyor mu diye korkuyorum. Bir yandan da kameraya bakmaya çalışıyorum ama bakamıyorum. Ah. Kıyamet. Oha, ananı. Smaç atayım mı? Korktunuz değil mi? Şimdi şuraya smaç vuracağım. Şuradaki duvara. Ama bir yere gelir diye korkuyorum. Oğlum yastıkla ne olabilir? Ya ay. <laughs> Yastık da ama ben birazcık oyun falan oynayacağım. Anam. Böyle bir mucize. Ya ben oynayamıyorum. Bakın şu üstteki çevreler var ya. Onlardan oynayamıyorum. Atamıyorum. <laughs> Bakın ben yere smaç vurup şu kanka yaptım. Böylece gözükmedi mi? Sen şaka yapıyorsun. O kadar yere mi gittim ben şimdi? Hemen hadi bakalım. Böylece liberolum daha çok geliyor. O yüzden Ha, ben size pijamamı göstermedim. Pijamam da şu arkadaşlar. Çorap var. Kadıköy, Kadıköy bit pazarı. <laughs> Sizi şimdi tekrardan yerinizi alıyorum. Tabii yeriniz şuradaki yerde ama boş verin. Böyle bir mucize be. <laughs> Orada Allah'tan oyuncaklar vardı. Böyle bir savrul. Bizde yok. Bir saniye. Bir saniye ya. Bir saniye. Şöyle saçımı. Ah. Böyle bir mucize. Kıyamet burada bize yok. Böylece savrulur. Gökyüzünde çok. Arkadaşlar yani gerçekten acayip bir şekilde yoruldum. Ve ben birazcık oynayayım dedim ama hani yani gerçekten <laughs> anneme kızar gibi oldum. Ya yoruyormuş. Unuttum çünkü ben o kadar. Böyle de savrulur. Ben böyle filenin üzerine doğru geçirmeye alıştığım için uf, çok kötü duruyor ya. Alıştığım için öyle atıyorum bak sürekli. Ay, aynen. Bak atamadım. Bak ben ayakla atamıyorum. Mesela bana o deyince ben şuraya getiriyorum. Ben buraya getirmem gerektiğine, şuraya getirmem gerektiğine buraya getiriyorum. Oo, güm. Mesela böyle yapınca heyecanlandığım için vuramıyorum. Acayip kritik bir anda. Tamam, son kez oynayayım. Sonrasında gece rutinimize geçeceğiz. <laughs> Çünkü bir saate doğru gidiyor yalnız kayıt. Tamamdır, bu kadar yeter. Şimdi birazcık saçımızı falan toplayacağız. Öyle yani.
Bakın benim uyku dostum. Şaka şaka. Benim Nana kardeşimin oğlu. Çok tatlı değil mi? Yüzü hariç. <laughs> Bakın ben böyle kış aylarında bununla yatıyorum. Yaz aylarında hiçbir şeysiz yatıyorum. Sadece yastık. Çünkü neden olmasın. Benim kremlerim burada. Aa, şey kopmuş bu. Şimdi ne yapacaktım ya? Her şeyi anladım tam mi yalnız. Bir saniye ben bir sorayım. Tamamdır. Buldum. Yani. Ablam hayır girme buraya. Şimdi C vitamini. Aa, yüzümü yıkamadım kız. Hayır hayır hayır. Hemen bir yüzümüzü yıkayalım. Yüzümü sabunla yıkarım her zaman. Şöyle şey oldu. Bir mucize. Aa, ulan çık buradan. Bak. Havluyu gidip oraya koymasının nedeni ne? Bana söyleyebilir misiniz lütfen? Aa. Evet, şurası. Evet. Ay, <laughs> ay ne güzel koktu. Şöyle. Alçak baktım bulutlar. Ah. Süremedim biraz. Bir mucize. Kıyamet gurur da bize yok. Of, şuraya sürmemişim, unutmuşum. Yağmurun bize yok. Bu arada benim yüzüm ilk önce acayip çok böyle ilkokulda acayip çok sivilceydi böyle buralarım, buralarım, her tarafı. Ama bu C vitamini sürdüğümde acayip çok geçti. Yani mesela buralarımda acayip böyle falandı. Hani Öyle. Alçak baktım bulutlar. Evde kaoslar yaşanıyor. Şimdi çıkacağım. Yoruldum. Burnum. Şimdi birazcık böyle kardeşimle oynamacalar derken şimdi yatağımı hazırlayacağım. Acayip yorgunum. Ayaklarım ağrıyor. Bak, ayak uçlarımdan kirpiğimin ucuna kadar her tarafım ağrıyor. Yemin ederim. Ayak baş parmağımın ucundan tut, kaşımın, kirpiğimin, saçının bir teline kadar. Ben birazcık yatacağım artık lütfen. Ama geri açacağım. Birazdan görüşürüz.